Bu o zaman ayetin demek ki manasını bu iki cümle ifade ediyormuş. Ya baki entel baki, sadece demek Cenab-ı Hak bakidir. O da manayı muhalifle düşünürsün. Bütün mevcudat, mahlukat nedir? Fanidir. O zaman demek Cenab-ı Hak bakidir, mahlukat fanidir. Ancak Cenab-ı Hakk'ın ibka etmesiyle mahlukat ne yapar? Beka bulur. Ayetin demek manası tam ifade ediyor. Küllü şeyin helükün, her şey helak olacak. Demek o zaman birinci cümleye bakıyor. İlla vese, demek her şey helak olacak ama helak olmayan demek ki bekaya mazhar olan sadece Cenab-ı Hak'tır. Bu da ikinci cümlede ona bakıyor. Ya baki entel baki. İki cümle aynı değil mi? Ama farklı manalar ifade ediyor. Birisi demek ayetin birinci kısmını her şeyin demek ki helak olacağını ifade ediyormuş. Diğeri de aynı ayette manayı muhalifle bakıyoruz. Cenab-ı Hakk'ın demek bekasını ilan ediyormuş. Evet. Bu cümlelere bir kez daha bakalım. Birinci nükte, birinci defa ya baki entel baki bir ameliyat-ı cerrahiye hükmünde kalbi masivadan tecrid ediyor, kesiyor. Demek ki kalbi neyden kesiyor? Masivadan. Masiva Allah haricindeki her şey. Madem ki her şey helak olacak, fenaya gidecek, zevalde defn olacak. O zaman kalbiyle onu alakadar olmaya, muhabbet etmeye değmez. Adeta ameliyat yapıyormuş demek. Kalpten çıkarıp onlara atmayı ayet ifade ediyormuş. Nasıl ameliyat dedim? Bir yer kesiliyor, vücuttan atılıyor. Kalpten ne demek? Bir şeyin atılmasını ayet ifade ediyor. Nedir? Zeval ve fenaya maruz ne kadar eşya varsa onlar demek kalbin alakasına ve kalbin muhabbetine değmiyorlar. Kendi zatları itibariyle demek muhabbet edilmeye layık değillerdir manası ifade ediyormuş. Bu ayet demek ki bizi ameliyat ediyor. Cerrahi bir ameliyat. Maddi ameliyatta nasıl demek ki bir uzuvdaki zararlı olan bir kısım kesilip atılıyorsa bu da demek manevi bir ameliyatmış. Biz farkında olmadan kalbin içerisine soktuğumuz, çok alaka peyda ettiğimiz, muhabbet beslediğimiz neler varsa onların tamamını demek kalpten kesip atmayı ayet ifade ediyormuş.
Şöyle ki, <clears throat> insan mahiyet-i camiyeti itibariyle mevcudatın hemen ekserisiyle alakadardır. İnsan cirm olarak, cisim olarak küçük, o zaman mekan olarak küçük bir mekanı kaplıyor. Zaman itibariyle de ömrü gayet kısa. 60-70 senelik demek ki bir hayatı var. İnsan demek zaman ve mekan itibariyle çok küçük bir zamanı mekanı kaplıyor ama mahiyeti öyle camiymiş ki bütün demek mekanlarla, bütün mekanlardaki bütün mevcudat mahlukatla, zaman noktasında da bütün demek zamanlarla münasebeti varmış. Allah demek insanın mahiyetini cami bir mahiyette yaratmış, mevcudatın hemen ekseriyetine alakadarmış. Ağacın üstündeki meyve, ağacın tamamıyla alakadar olduğu gibi, hilkat şeceresinin en güzel, en mükemmel meyvesi olan insan da bu ağacın, zaman ve mekan noktasında her tarafına yayılan ağacın her şeyiyle demek ki münasebeti var, alakası var. Şimdi bu insanın cami mahiyeti. Diğer taraftan şimdi insanın kalbine bakacağız. Hem insanın mahiyeti camiasında hadsiz bir istidad-ı muhabbet derc edilmiştir. Allah insanın kalbine öyle bir muhabbet kabiliyeti koymuş ki bu kabiliyetin demek ki sınırı yokmuş. 100 birim, 1000 birim, 1 milyon birim değilmiş. Ne kadar? Hadsiz demek ki muhabbet etme kabiliyeti insanın kalbine fıtri olarak konulmuş. Bu mutlaka insan bir yere sarf edecek. Fıtri bir şey. Herkesin kalbinde nihayetsiz demek muhabbet etme kabiliyeti varmış. Onun için insan da onun mevcudata karşı bir muhabbet besliyor. Nihayetsiz muhabbet kabiliyeti olduğu için o muhabbet kabiliyetini ne yapıyoruz biz? Mevcudata, mahlukata, zamanlara, mekanlara dağıtıyoruz. Umum mevcudata karşı bir muhabbet besliyor. Koca dünyayı bir hanesi gibi seviyor. Nasıl insan küçük hanesini her şeyle alakadar. Hanesinin tabanına serdiği halısıyla, yukarıya astığı saatiyle, değil mi? Aydınlattığı lambasıyla alakadar olduğu gibi, koca dünyanın demek ki tabanına serilmiş yemyeşil halı hükmünde demek, bütün nebatat eşcarıyla, lambası hükmünde olan güneşiyle, lambası sobası hükmünde olan güneşiyle, saati hükmünde olan demek kameriyle alakadar. Koca dünyayı demek ki bir hanesi gibi seviyor, her şeyle münasebeti, alakası var. Ebedi cennete bahçesi gibi muhabbet ediyor.
Halbuki muhabbet ettiği mevcudat durmuyorlar, gidiyorlar. Bir insan bir şeyi ne kadar çok seviyorsa, sevdiği şeyin ayrılmasından gelen firak elemleri, zeval demek gamı, kederi, fena demek ki elemi insanın kalbini yapıyor, yandırıyor. Kalbi demek ki her şeyle alakadardı. Alakadar olan şeylerin üstünde de zeval ve fena damgası varmış. Çok seviyor, sevdiği şeylerin ayrılmasından gelen dehşetli demek ki bir azap var, elem var. Ve muhabbet ettiği mevcudat durmuyorlar, gidiyorlar. Firaktan daima azap çekiyor. O zaman insanın kalbi küçük ama manen demek ki alem büyüklüğünde bir kalbimiz var. Kalpte de her şeyle demek ki ayrılıktan dolayı manevi bir azap duyuyor. Kalp o zaman nedir? Alem büyüklüğünde, dünya büyüklüğünde manevi yaralı, cerihalı demek bir kalbi ne yapıyoruz? Taşıyoruz. Demek, muhabbet ettiği mevcudat durmuyorlar, gidiyorlar. Firaktan daima azap çekiyor. Onun bu hadsiz muhabbeti hadsiz bir manevi azaba medar oluyor. Bu azabı çekmekte kabahat, kusur kime aittir? Ona, insanın kendisine aittir. Çünkü kalbindeki hadsiz istidadı muhabbet, hadsiz bir cemal-i bakiye malik bir zata tevcih etmek için verilmiş. O insan suistimal ederek o muhabbeti fani mevcudata sarf ettiği cihetle kusur ediyor. Kusurun cezasını firakın azabıyla çekiyor. Demek ki Cenab-ı Hak kalbe nihayetsiz bir muhabbet istidadı yerleştirmişti. Niçin? Çünkü Cenab-ı Hakk'ın nihayetsiz bir cemali manevisi var. Nihayetsiz bir cemal, nihayetsiz bir muhabbeti iktiza eder. Muhabbetin sebepleri üç taneymiş. Bir insan niçin sever? Bir, cemali sever. İki, kemali sever. Üç, hadsiz ihsanatı sever. Cenab-ı Hak ise demek her bir esması cihetiyle nihayesi demek ki bir kemala sahibi, her bir esmasının nihayesi bir cemali var. Her bir isminin iktiza ettiği hadsiz ihsanatı var, inamı var. O zaman demek kainat büyüklüğünde, iç içe kainat büyüklüğünde hadsiz bir muhabbete layık olan bir zat. Bu da insan demek kalbindeki o kainat büyüklüğündeki muhabbeti sadece o cemalin, o kemalin, o insanın sahibi olan zata tevcih etmesi lazım gelirken maalesef biz suistimal etmişiz. Onu ne yapıyoruz? Mevcudata, mahlukata, alakamız nispetinde dağıtmışız. Ama ne kadar seviyorsak onların firakından da o kadar ne yapıyoruz bu sefer? Azap çekiyoruz. Bu azaplı demek ki kabahat, kusur kime aittir? Bizim kendimize ait.
Gayrimeşru bir muhabbetin neticesi merhametsiz azap çekmektir. Bizim demek mevcudat ve mahlukat olan muhabbetimiz meşru değil. Allah onun için vermemiş. Gayrimeşru. Demek muhabbetimizi meşru olan olmayan yerlere sarf ettiğimiz için demek onların zeval etrafıyla da demek insan dehşetli azap çekiyor. İşte bu kusurdan teberri edip, bu kusurdan sıyrılıp, o fani mahbubattan katı alaka etmek, o fani sevdiğimiz, alaka duyduğumuz şeylerden alakamızı kesmek. O mahbublar, o sevdiğimiz şeyler, onu terk etmeden evvel, o onları terk etmek cihetiyle, mahbubu bakiye has muhabbeti ifade eden, ya baki entel baki olan birinci cümlesi. Evet, bu cümle ne yapıyormuş? Ya baki entel baki. Madem ki tüm mevcudat baki fanidirler. Onlar seni terk edecekler. Onlar seni terk etmeden sen onları kalben terk et. Bütün o muhabbeti mahbub bakiye hasret manasını ifade ediyormuş. Demek ya baki entel baki olan birinci cümlesi baki hakiki yalnız sensin. Masiva Allah'ın haricinde her şey fanidir. Fani olan elbette baki bir muhabbete ve ezeli ve ebedi bir aşka ve ebed için yaratılan bir kalbin alakasına medar olamaz manasını ifade ediyor. Evet, baki hakiki yalnız sensin. Masiva fanidir. Kur'an'da değil mi? İbrahim Aleyhisselam kıssasıyla baktırmış. Kamera bakıyor İbrahim Aleyhisselam. Acaba demek bu miyas muhabbete layık olan, ibadete layık olan bir şey olabilir mi diye. Ama onun demek zeval-i fenasını görünce yüzünü ondan çeviriyor. Daha sonra güneşe bakıyor. Acaba niyaz muhabbete layık mı? Bu muhabbetin getirdiği bir ibadete layık mıdır? Daha sonra o da demek ki zeval-i fenaya maruz kalınca yüzünü ondan da çeviriyor. O zaman bütün masiva demek ki fanidir. O zaman faniyim, fani olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Bir zerreyim fakat şemsi sermet isterim. İnsan demek zaman ve mekan noktasına zerre gibi biraz sonra o mevzumuz gelecek. İnsan zaman ve mekan içerisinde kayboluyor ama zamanları ve mekanları yutabilirmiş.
Kadir Gecesi buna işaret ediyormuş. Miraç buna işaret ediyormuş. Bazı zaman yine bu hakikate işaret ediyormuş. Demek zaman mekanlarda kaybolmak değil, zaman ve mekanlar insanda demek kaybolurmuş. Böyle bir hakikat varmış. O hakikate demek ki çalışmak lazım gidiyormuş.
Bir yerde de afilim, afil onu istemem diyor.
Evet. La uhubbil afilin demek. Kaybolanlar, uful edenler, fenaya gidenler, zevalde defin olanlar, onlar sevilmez manası ifade ediyormuş. Nur abi o cümleyi söyleyince Nur abi bize ödev verirdi <laughs> İlk geldiğimizde. Afilim afilin olan istemem. Nerede geçiyor dedi. Allah da indeks falan yok. Aradık aradık ondan sonra bulamadık. Büyük kitaplar paylaştık. Ondan sonra 3-5 kişi varız işte sen şunu ara, sen bunu ara. Külliyatın her tarafını aradık bulamadık. Meğerse küçük kitapta geçiyormuş. Yani hiç aklınıza gelmiyor. <laughs> Bunların ilk kapısında aynı cümleler var. Sadece oraya işte aciz, aciz olan istemem, afilim, afil olan istemem cümlesi orada eklenmiş.
Dolayısıyla bayağı size kitap okuttu yani.
Evet, elhamdülillah. <laughs> Evet, evet. Şu <clears throat> bir iki cümle okuyayım. Sonra devam edeceğim. Bu afilim, afil olan istemem. Ayette la uhubbil afilin diye geçiyor. İbrahim Aleyhisselam'ın cümlesi. Güzel değil batmakla gayip olan bir mahbub. Ayeti böyle mana vermiş Bediüzzaman Hazretleri. Demek ki bir sevilen bir şey eğer kaybolacaksa, zevalde defnolacaksa, fenaya gidecekse o güzel güzel değilmiş. Yani güzel değil batmakta gayip olan bir mahbub. Çünkü zevale mahkum hakiki güzel olamaz. Aşkı ebedi için yaratılan ve aynı samet olan kalp ile sevilmez ve sevilmemeli. Yani insanın kalbi aşkı ebedi için yaratılmış. Cenab-ı Hakk'a demek aynalık yapıyor. Böyle bir kalpte fani olan şeyler, kaybolan şeyler demek ki sevilmez ve sevilmemeli. Bir matlup ki, bir talep ettiğimiz bir şey ki, grupta gaybubet etmeye mahkumdur. Grupta demek kaybolmaya, batmaya mahkumdur. Kalbin alakasına, fikrin merakına değmiyor. Amale, isteklere, arzulara merci olamıyor. Arkasında gam ve kederle teessüf etmeye layık değildir. Nerede kaldı ki kalp, ona perestiş etsin, onu sevsin, ona bağlansın, kalsın. Bir maksut ki fenada mahvoluyor. O maksudu istemem. Çünkü faniyim, fani olanı istemem, neyleyeyim?
Bir mabut ki zevalde defnoluyor. Kendi halimizde çok sevdiğimiz, mabut ittihad ettiğimiz, adeta o ne isterse, ne arzu ediyorsa onu yerine getirdiğimiz, demek ki mabutlarımız oluyormuş. Artık o halimize mabutlaştırdığımız, putlaştırdığımız neler varsa onlar demek bir mabut ki zevalde defin olunuyor. Onu çağırmam, ona iltica etmem. Çünkü nihayetsiz muhtacım ve acizim. Aciz olan benim pek büyük dertlerime deva bulamaz. Ebedi yaralarıma merhem süremez. Zevalden kendini kurtaramayan nasıl mabut olur? Evet. Demek ki bu birinci cümle ya baki, entel baki demek cümlesi bütün mevcudatın, mahlukatın fenasını ilan ediyormuş. İnsan demek kalbinde nihayetsiz bir istidadı muhabbet var. Bu istidadı muhabbeti fani, zevalde mahkum olan şeylere sarf edersek adeta dünya büyüklüğünde cerahalarla dolu, yaralarla dolu demek ki bir manevi vücut netice veriyormuş. Çünkü her bir sevdiğim şeyin ayrılması insan artık dehşet ve azabı netice veriyor. Evet, burada bir azap var, bir ceza var ama buradaki kusur da bize ait. İşte demek bu kusurdan teberri edip o fani mahbubattan kat alaka etmek, o mahbublar onu terk etmeden evvel o onları terk etmek cihetiyle. Mahbub-u baki hasr muhabbeti ifade eden ya baki entel baki olan birinci cümlesi, baki hakiki yalnız sensin. Masiva Allah haricindeki her şey fanidir. Fani olan elbette baki bir muhabbete ve ezeli ve ebedi bir aşka ve ebed için yaratılan bir kalbin alakasına medar olamaz manasını ifade ediyor. Evet, burada tabi terk nasıl olacak? Selahattin abi onu da söylemiş oldu.
Kalben değil mi?
Evet, kalben terk. Onu geçen hafta değil mi? O mevzunun üzerinde durulmuştu. Burası bu lemaya bir his ve zevk karışmış. His ve zevkin coşkunlukları ise aklın demek düsturlarını, fikrin mizanlarını dinlemiyorlar demişti. Demek yani her şeyin fenasını tam hisseden, zevk eden birisi bu sefer maddi olarak her şeyi terk etmek manası demek ki düşünebilir. O mana değil. O da aklın düsturu, fikrin mizanını akıyor. Evet, kalben eşyanın fenasını tam anlamak, hissetmek, zevk etmek. Evet, sebepler dairesinde yapacak şeyler yapmak ama kalben de bağlanmamak.
Madem o hadsiz mahbubat fanidirler, beni bırakıp gidiyorlar. Onlar beni bırakmadan evvel ben onları ya baki entel baki demekle bırakıyorum. Yalnız sen bakisin ve senin ibkan ile, senin beka vermenle mevcudat beka bulabildiğini bilip itikad ederim. Öyleyse senin muhabbetinle onlar sevilir. Yoksa alakayı kalbe layık değiller demektir. İşte bu halette kalp hadsiz mahbubatından vazgeçiyor. Manayı muhalifiyle mevcudat madem ki fanidirler, beni bırakıp gidecekler. Onlar beni bırakmadan ben onlara kalben terk etmem lazım. Değil mi? Bu manaya ders veriyormuş. Peki manayı muvafıkıyla hangi manaya ders veriyor? Baki haki yalnızca Cenab-ı Hak. Diğer mevcudat da Cenab-ı Hakk'ın beka vermesiyle ancak beka bulduğunu demek itikad ederiz. O zaman Cenab-ı Hakk'ın demek sevmek cihetiyle diğer mevcudatla sevilirler. Niye? Çünkü mevcudatta olan güzellikler, mevcudatta olan kemalatlar, mevcudatta gözüken zahiren insanlar hepsi demek ki Cenab-ı Hak'tan gidiyor. O zaman onun namıyla, onun hesabıyla mahlukatlar ne yapılabilir? Sevilebilir. Yoksa Cenab-ı Hakk'a bakmadan sadece mevcudatın üstündeki güzelliğe bakarsak üstünde ne var? Fanilik damgası var. Fanilik damgası ne yapıyor? Yüzünü benden çevir manasını ifade ediyormuş. Eğer çevirmezsek o zaman demek bu dünya büyüklüğünde manevi demek yaralara dolu bir vücuda sahip oluyoruz. İkinci cümle olan Ya baki entel baki, bu hadsiz cerihalara, o hadsiz yaralara hem merhem hem tiryak oluyor. Hem merhem yaralarımızı iyileştiriyor, hem tiryak oluyor. Merhemle tiryak arasında fark ne?
İlaç.
Nasıl?
İlaç.
Evet.
İlaç.
Bir ilaç, merhem ilaç.
Yok mu abi?
Merhem dışa sürülüyor, sıcak içiliyor mu?
Öyle mi? <laughs> Bilmiyorum, tiryak nasıl kullanılıyor da. Biri demek yaraları iyileştiriyor. Ama diğeri yarayı demek hemen iyileştiren, yara içerisinde demek hemen iyileşme gözüken şey tiryak. Tesiri, yani tesiri hı?
Tam faydalı olan. Tam fayda sağlayan, değil mi?
Evet. Tesiri hemen gözüküyor.
Yani bu cümleyle baktığımız zaman demek ki o yara zannetmiş şey yara olmaktan çıkıyor. Nasıl çıkıyor? Şimdi onu izah edecek. Yani ya baki, madem sen bakisin yeter, her şeye bedelsin. Madem sen varsın, her şey var. Demek gökteki güneş varsa bütün parlayan şeylerde, bütün katrelerde, su damlacıklarda güneşin akisleri var. Eğer gökteki güneşi düşünmezsek zaten diğerleri olmaz ki. Hepsinin vücudu nereye tabi? Gökteki güneşe tabi değil mi? Demek gökteki güneşin neyidir? Gölgeleridir. Parlak şeyler gözüken demek ki bütün güneşçikler, akisler, cilveler, onlar demek ki hepsi gölgedir. Biraz sonra gelecek. Gölgenin iki manası var. Birincisi demek tabiyet manası, ikincisi de zayıflık manası. Yani aynada gözüken demek güneşçikler, gökteki güneşi nedir? Tabidir. Gökteki güneşin vücuda nispetinde vücudu zayıftır. Yani bütün mevcudatta gözüken güzellikler, bütün mevcudatta gözüken kemaller, insanlar, hepsinin vücudu Cenab-ı Hakk'ın demek vücuduna tabidir. Hepsindeki demek ki cemaller, kemaller, insanlar Cenab-ı Hakk'ın cemaline, kemaline, ihsanına tabidir. Cenab-ı Hakk'ın vücuda nispeten de oradaki vücut nedir? Zayıf bir vücut mertebesidir.
Murat abi merhem deriye ve yaraya sürülen ilaç diyor abi.
Hı.
Külliyatta da hemen şifa verici kuvvetli ilaç, anında iyileştirici özellikte olan çok etkin ilaç diyor külliyat.
Evet. Evet, hemen ne yapıyor? Tesirini, neticesini, faydasını görülüyor. Evet, mevcudatta gözüken bütün güzellikler, bütün kemalat, bütün ihsanlar Cenab-ı Hakk'ın güzelliğinin, kemalatının, ihsanlarının neymiş? İşaretleriymiş. Yani aynı misal düşünürsek, aynada gözüken demek güneşçikler, aynada gözüken ışıklar, renkler, gökteki demek güneşin renginin, demek ışığının, akislerinin işaretleri birincisi. İkincisi, çok perdelerden geçmiş zayıf gölgeleridir. O güzellikler, o kemalatlar, o insanlar Cenab-ı Hak demek güzelliğinin, kemalatının, ihsanlarının demek zayıf bir gölgesiymiş. Yani ona bağlı ama vücut mertebesi ona nispeten zayıf. Hatta o kadar zayıf ki Muhyiddin Arabi Hazretleri Cenab-ı Hakk'ın vücuda nispeten onlara vücut denmemeli demiş. Hayal derecesine, hatta adem derecesine indirmiş. La mevcuda illahu demiş. Evet, la mevcuda illahunun bir manası buymuş.
Yani Cenab-ı Hakk'ın vücuduna öyle hasır nazar etmiş, onun vücubiyetini, vücudun ne kadar rasi, esaslı olduğunu görmüş. Mahlukatın vücuduna ona nispeten ne kadar kararsız, demek ki zayıf olduğunu görmüş. Ona nispeten mahlukata vücut denmemesi lazım. Dolayısıyla orada gözüken cemale kemale de demek ki vücut denmemesi lazım manasında demiş. Belki cilve-i Esma-i Hüsna'sının gölgelerinin gölgeleridir. Bu gölgenin gölgesi nasıl oluyor Ramazan abi? Gölgeyi anladık da.
Yani gölge zaten kendisi değil.